Merhaba. Post 42'ye hoş geldiniz. Merhabayı özellikle yaptım çünkü Boğaç merhabası olsun dedim.
Merhaba. <chuckles> Hı hı.
Merhaba.
Bugün gördüğünüz gibi Boğaç yok ama onun dışında çok sevgili bir insan. Sevgili Berk var.
Evet.
Evet.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldin Berk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Kırmadın bizi geldin.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim. Estağfurullah, her zaman.
Tuğcan sen de kırdın bizi geldin.
Ne zaman isterseniz. Aa, Tuğcan da gelmiş.
Estağfurullah, ne demek, her zaman.
<laughs>
<chuckles>
Tuğcan da gelmiş.
Ne haber abi?
Hoş geldin.
İyi abi, sen nasılsın?
İyidir.
Sizler bugün buradan çok güzel görünüyorsunuz. Hiç alışık değilim bu manzaraya uzun zamandır.
Bu ne böyle ya?
Oo.
Bu hangi program ya?
Böyle yok yok, ben konuk olarak
<laughs>
<laughs> Homoerotizm'e hoş
<chuckles>
Bu ne?
geldiniz.
Dream TV bu ya.
Tüm konuk olarak girdim. Bu arada bu Boğaç'ın şey sesini hala kullanıyor musunuz siz?
<laughs> Merhaba.
Merhaba sesini alarm olarak.
Evet.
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 Abi çok güzel o ya.
Ben ondan şarkı falan yaptım hatta.
Onu...
Evet, çok güzel şarkı.
Hı hı.
Keyifli bir son.
Muazzamdı yani.
Keyifle dinliyorum ben.
Hı hı.
Ama tabii hakikaten güzel şarkı olduğu için <laughs> uyandırmıyor söylüyor.
<laughs> İyi
İyi şarkı ama.
Biliyorum uyandırmadığını falan.
şarkı.
Bugün uyanamadım ben.
Evet. Bugün uyanamadık.
Çünkü
Hı hı.
Abi bu arada bir şey diyeceğim.
çok üzüldüm buna ben.
Hadi.
Zaten ülke uyurken. Oho!
Haydi.
Gözünü seyret, tekrarı yok bunun.
Mesela.
Ben geçen gün bir şey yaptım. Direkt giriyorum hatta konuya.
Gir.
Uzun zamandır uğraştığım, beklediğim bir şeydi. Netflix'i susturmayı başardım.
O nasıl bir şey ya?
Nasıl yani?
Abi şöyle, normalde tarayıcıdan Netflix'i açıyorsun ya. Konuşmaya başlıyor. Sürekli bir trailerlar dönüyor, bir şeyler geliyor arkadan falan.
Onun ayarı var lan.
Ha.
Evet işte onun ayarı varmış.
Options'ta.
Ben bilmiyordum bunu.
Ha.
İki tane ayarı var. Kullanıcı ayarlarından girip bu iki tane ayarı yaptım. Artık dizi bitiyor mesela. Bittikten sonraki outro kısmını hiçbir şeye basmadan uzun uzun izleyebiliyorum ve bu benim için imkansızdı yani.
Ben Castlevania'dan spoiler yemiştim öyle ya.
Aa, evet ya, onu yapıyor
Evet.
Bu trailer, yeni sezon
niyeyse.
Hı hı.
trailer'ı işte bilmem ne öldü diye başlıyor.
<chuckles>
<laughs>
Garena Free Fire. Ne olduğunu biliyor
Wow!
Oo.
musunuz?
Hayır.
Hayır.
Dünyanın en iyi oyunu.
Hadi bakalım o zaman nasıl ki?
Nasıl?
Dünyanın böyle mobil oyun.
Hı hı.
Tamam.
Böyle Battle Royale oynuyorsun.
Tamam.
Ama muhteşem.
Herkes birbirine giriyor mu patır kütür?
Çok çok iyi olduğunu hissediyorum şu an.
50 kişi. Ya 50 kişi 4'e 4 de oynayabiliyorsun.
Hı hı.
Teke tek de oynayabiliyorsun.
Uf.
Ben teke tek oynuyorum hep.
Uf.
Üf.
Patır kütür.
Yalnız kurt.
Yalnız kurt.
Evet.
Yalnız kurt.
Çok güzel.
Hı hı.
Hatta bununla ilgili birkaç tane not yollanmıştı bana.
Bakalım.
Hemen dinleyelim.
Patır kütür. Evet. Garena Free Fire. Bu arada şu anda bu şey olan oyun değil mi?
Burada internet çekmiyor.
6-22 Eylül arasında La Casa de Papel etkinliği, yani bu işbirliği yaptıkları ve oyunculara skin olarak La Casa de Papel maskeleri, kostümü olacak oyun değil mi bu?
Hı hı. Ha.
Sanırım şeyden bahsediyorsun. Para basma makinesi
Para bas.
İşte aynen o
etkinliğinden bahsediyorsun değil mi?
Aa, bu
etkinlikten
Para basma
darphane
bahsediyorum.
makinesi.
bastıkları yer. Evet.
Para basma makinesi etkinliği. İnanılmaz bir şey. Bu arada günlük görevleri tamamlamak, token kullanarak hız arttırmak, arkadaşlarınızı yardıma çağırmak. 5 kişiye kadar bunlar yapılabilecek bu
İşte bu.
Uhu.
etkinliklerde.
Biz daha ne isteriz ki bir oyundan?
Bir de
Bir oyundan.
Türkçe dil seçeneği çok yakında gelecek.
Süper.
Bunu da söylemem gerekiyor.
Hı hı.
Her telefonda oynanıyor.
Süper. Ben her annemin telefonda oynamayı denedim
Hepsinde.
Bak bunda oynanıyor.
ve başardım.
Heh, oynanır.
Bunda oynanıyor.
Söyleyebilirim.
Bu telefon bile değil.
<chuckles> O derece yani.
Telefon bile değil.
<chuckles>
Bunda oynanıyor.
Tekrar toparlamak gerekirse.
Evet, bu kadar aşağı yukarı. Reklamımız bu kadar aşağı yukarı.
Hı hı.
Garena Free Fire indirin.
Hatta şöyle bir çılgınlık.
Hadi.
Yapalım be bugünlük.
Hadi bakalım.
Ne yapıyoruz?
Vur gitsin be.
10 mu olsun?
Hadi 20 olsun be.
20 olsun be.
20 be.
20 kişiye. 20 kişiye hediye vereceğiz ya.
Yorumlardan 20.
Yorumlar.
<chuckles>
Ne yapıyoruz bize? Çok eğlenceli.
YouTube'da ne kadar uzun zaman geçirirsen galiba
Ne yapıyoruz ya? Evet.
Evet.
onlara benziyorsun. <laughs>
Ama bir şey değil mi?
YouTube'laşmak mı?
İnanılmaz eğlenceliymiş. Tam tamına 3 değil, 5 değil,
Evet.
Değil mi?
8 değil. Tam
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 tamına 9 falan
20.
20.
böyle.
<chuckles>
Hediye vereceğiz. Hediyelerin ne olduğunu asla söyleyeyim falan.
Hı hı. Ha, mümkün değil ya.
Evet.
Söylememiz
Hediye
Sürpriz olsun.
yani.
o kadar büyük sürpriz ki biz bile bilmiyoruz.
Aynen öyle.
<chuckles> E tabii canım.
İçimizden geldi tamamen.
Birdenbire.
%100.
Ben bu arada içimden geldi şeyi, Bülent Ersoy'un içimden geldi söyleyişini biliyor musunuz?
Hı hı.
Nasıl?
Nasıl?
Anasına satayım içimden geldi diye başlıyor.
Ha evet.
Ha evet.
Ben onu çok iyi yapıyorum.
<chuckles> Sen onu niye o kadar iyi yapıyorsun ya?
Oğlum, yapsana.
Çok ya, Tuğcan biliyor. Yılbaşında yaptım.
Bende 12 tane falan videosu var Buğra'nın bunu
Ben niye bilmiyorum ya?
Yılbaşında yaptım.
yaptığı.
Ha, gönder.
Çok güzel. Ne? Bu yoktu. Anasını satayım içimden geldi. Şeklinde. Videoyu da
<chuckles> Ve gerçekten içinden geliyor yaparken
<laughs>
bu yoktu.
yani.
En büyük problem şeyde ya, Netflix'te hani giriyorsun ya,
İşte
Hı hı.
bize herhangi bir şey diziyi açacağım. Bazen 4. sezondan falan açabiliyor. O beni çok geriyor ya böyle.
Evet evet. Hı hı.
Better Call Saul'da da böyle bir sahne gördüm falan. Hayda böyle buraya mı geliyor bu iş falan.
Bir anda değil mi? <chuckles>
<laughs> Ben şey yaptım böyle, izledim bir tane dizide başlangıcı.
Ne oluyor?
Hiçbir şey anlamıyorum ama yani böyle <laughs> yani bu kadar
İyi.
Hı hı.
Peki.
anlaşılmaz bir dizi.
Oyuncular başka falan.
O yüzden.
Allah Allah falan dedim, sonra 3. sezon olduğunu fark ettim.
Bir de şeyler var ya, sezon ismi yazmayan diziler var. Mesela şey diyor işte, Krallığın açılışı. Böyle bir şey var. Atıyorum sezon var.
Krallığın açılışı dünyanın en kötü
Krallığın açılışı.
<chuckles> Daha kötü uyduramazdım mı?
dizi ismi ya bu arada.
7 ölümcül günah diyor böyle.
Kuru temizlemeci böyle.
Hani hangisi hangi sezon bunların? Kurtuluş.
<laughs> Kuru temizlemeci açılışında görebileceğiniz.
Krallığı açıyoruz bugün.
Krallığın açılışı.
<chuckles> Törenle arkadaşlar bakın diyor.
Krallığı.
Çelenk, onlara çelenk gönderiliyor ama.
<laughs>
Krallara mı?
Hayır.
Yanan çelenk böyle.
Krallar da kullanılıyor, gönderiliyordur.
<chuckles>
Bilmiyorum, ben şeyin izlediniz mi? Prensesin düğününü. Yok.
Prensesin uykusuyum var.
Yok yok, ben çok feci İngiltere'nin bayağı
O.
Değil mi?
gerçek bir düğünden bahsedecektim.
Gerçekten.
Ha, Royal Wedding.
Prensesin düğünü. Haha, Royal Wedding
Hangisi?
İzlemiştim ben.
Onlarda çelenk var mı?
Çelenk benzeri... Yok.
Çelenk var ya.
Yok.
Onun gibi bir şey var.
Yok ama böyle bir sanki buket buket çiçek var.
Abi bütün saray çelenk ya aslında.
İşte mesela.
Biraz öyle bir durum var yani.
Bana gönderilebilecek en elit şey gibi geliyor.
Çelenk çok garip bir kelime ya.
Çelenk.
Yani o yüzden
Çelenk.
Hı.
Ama işte onu böyle
zaten soylu değilim.
<chuckles>
<laughs>
kasap yazdığı zaman çok elitlikten çıkıyor.
Evet.
Ama kasap bile şey yapıyor böyle, inanılmaz tatlış bir.
Mesela kasap Sabri Şahin
Evet böyle
Kasap Sabri.
falan bir anda böyle.
Bir de
çapraz beyazla kırmızı böyle çok en sevdiğim şey, çok
<chuckles>
Ama böyle naif çiçeklerin ortasında kasap
elit.
Orta
Sabri Şahin yazmasına gerek var mı? Çelenk aslında sorunlu bir şey mantıken.
Çelenk.
Ama işte elit olmayan ama çok da elit gözüken bir şey.
Evet. Çünkü
Yani elit olmayana çok elit gözüken.
İşte evet.
Ben çok beğeniyorum mesela.
evet.
O kadar elitliğe ihtiyaç olmayan yerlerdeki elitliği sağlamak
İhtiyaç.
Evet.
amacıyla kullanılıyor.
Mesela.
Evet.
Bir de şey var ya, Çelenk ve Türkiye Güzeli'nin aynı giyinmesi. Hani o çaprazdan şey geliyor, kurdele geliyor falan.
Şuradan gelme ama maşallah'ta da var
Evet.
Evet.
yani.
Aynı zamanda sünnette
Maşallah evet sünnette.
Şuradan yazı
de.
Hı hı.
gelme olayı demek ki geleneksel.
Aynen öyle.
Demek ki Bir nevi yani güzellik yarışmalarında sünnet de bize bir
Evet.
Kendini
hediye.
Çelenk bir hediye adeta.
Bir hediye, evet.
Hı hı.
ifade etmek için de buraya.
Aynen.
Keşke o normal hayatta da olsa ya.
Ay, keşke ya.
Biz normal yürürken burada mesela ne haber diye <laughs> bir
Hı hı. Ne haber? <chuckles>
Buradan geçiyor.
şurada böyle
Elektronik bir tane yapalım mı?
Tabii.
bantla, evet yani geçiyor olsa keşke gibi.
Tek mi yaşıyorsun diye buradan dönüyor değil mi herkese yani.
Merhaba şu anda Maslak'tayım falan
Hoş geldin.
Hı hı.
lokasyonlu gibi.
Tam olarak neredesin falan yazıyorsun. Buradan akıtıyor.
Neredesin?
Çok güzel ya.
Ay, muazzam fikir, evet yani.
Keşke aksa böyle.
Buna yatırım bekliyoruz bu fikre.
Keyifli olurdu. Sürekli çizgili giymenle ilgili bir şey konuşalım seninle.
Hı.
Lütfen konuşalım. Ben çok seviyorum bunları çünkü yatay çizgili.
Neden? Yatay çizgili. Peki özgüvenli biri misin? Değilsin.
Asla.
Yok değilsin.
Evet.
Yani niye peki bu ısrar?
Ya yatay çizgi özgüvenlidir bu arada.
Yok, evet, zaten
İşte evet o yüzden tezat yani
Doğru söylüyorsun.
tam olarak o yüzden giyiyorum.
şu an.
Hani özgüvenli sansınlar diye.
Özgüvenli sansınlar ama yemiyor kimse.
Hı hı. Yemiyor.
Elif bana aldı bir tane yatay çizgili. Siyah beyaz.
Hı hı.
Yani çok beğendim ama.
O hataya bir kere düştüm
Evet.
İşte çok beğendim ama.
ben de evet.
Büyük gösterir biraz.
Aynada balık Ayhan'la karşılaşınca
Evet. <chuckles>
<laughs>
<laughs> insan biraz kilo, estağfurullah bu arada
Evet.
Hı hı.
kilo şakası yapacaksak kendimizden başlarız
Kendimize yapıyoruz yani.
Tabii ki.
zaten.
Hı hı.
Kendimize ve Balık Ayhan'dan başlıyoruz ne dersin?
Şimdi ama
<laughs>
<chuckles>
<laughs> az önceyi kesip Twitter'da linç etme fırsatımız da var bu arada.
Hı hı. Onu da yakalayın ya.
Ya ben bu arada Balık Ayhan'ı çok seviyorum.
Ben çok çok severim.
Balık evet.
Müthiş bir karakter bence ya.
Ya bir kere hani
Yani
Böyle unique karakterler var ya Türkiye tarihinde çok acayip seviyorum.
ya şey değil hani yaptığı şey hani bu müzik çok hani belli spesifik bir müzik ya belli.
Garip garip. Evet evet.
Evet.
Ve böyle
Bununla ünlü olmuş olması bence çok büyük başarı.
yani Balık Ayhan bir kere
Balık ayağım.
Evet.
yani ismi de falan.
O balık mesela şeklinden mi geliyor, kilosundan mı geliyor?
Mesela.
Nereden geliyor o lakap?
İşte mesela evet çözemiyorsun
Evet.
Ben şey diye
yani.
Hı hı.
düşünmüştüm hani o müzikle beraber bir şey ve balık var
<clears throat>
Bir şey Ha,
ya.
Müzikli ama balık falan.
rakı balık müziği
Ha.
İşte ha.
dediğimiz bipli burası. Ha. Yok, bipli değil aslında.
Ya da ne bileyim balıkçı ne bileyim. Balığı mı çok seviyor?
Ya da yani
Ne olabilir?
Hı hı.
genellikle balık restoranlarında böyle gelmiyorlar mı?
Ha olabilir evet.
Ha, olabilir.
<laughs> Böyle
Onunla ilgili <laughs> böyle geliyorlar ya.
Böyle geliyorlarsa.
ahtapot geliyor böyle üzerine.
<chuckles>
Ben yani askerden dönünce işte şey arkadaşlarla, asker arkadaşlarımla, asker arkadaşı dedim de <laughs> 18 gün beraber
Başka arkadaşı da balık Ayhan.
18 yeni
<laughs>
<laughs> 18 gün takıldık.
kankalarım diye.
<laughs> Çok düzgün insanlar, burada selam hepsine.
Hemen rakı mı içtiniz dedi.
Şey yaptı, evet rakı hemen değil de
Hemen. <chuckles>
Hemen.
şey rakı içmeye gittik böyle bir buluşalım ne yaptık ne ettik falan diye.
Tamam.
Abi çok ilginç bir şey var hani geliyorlar hani
Hı hı.
Evet onlar sormadan spawn oluyor.
Evet.
ama hani mesela şeyi anlarım hani iki erkek iki kadın oturuyorsun böyle güzel. Aa 10 tane adam böyle ne yaptınız falan hepsi sakalları uzatmış böyle. Aşırı yorgunlar.
Hı hı.
Sana hiç kızıldı mı ya o durumda? Bize kızıldı oğlum. Bak
Nasıl kızıldı
Nasıl ya?
şöyle bir şey yaşanmıştı bir kere.
ya?
Arkadaşımla oturuyorum, kadın bir arkadaşımla. İzmir Kordon'da. Orada da böyle benzer
Hani böyle
Hmm.
çalgıcı falan var. Ve geliyorlar böyle.
tam yeri öyle.
Çiftlere gidiyorlar falan.
Hı hı.
İşte böyle o geldiler. Ben de hiç bozmuyorum böyle falan. Bir şey, yani samimi de durmuyoruz ama <laughs> yanımda bir kadın var. Duruyorum falan. Çalıyorlar, alıyorlar. Böyle aşırı böyle neşelendiler falan.
<chuckles>
Ama bir şey bekliyor adam benden ama arkadaşım falan dedim yani. <laughs> Sonra Dur ya bu ne ya falan.
<laughs> <laughs>
Bir saniyede o böyle neşeli darbe
<laughs> Bir anda.
böyle bir geçiş yok abi ya.
Ya bir de hani
<laughs> Kardeşim niye oyalıyorsun?
Hayır hayır.
<laughs> çok hani hizmet sektörünün en sıkıntılı şeyi çünkü
<laughs>
Evet evet.
o hizmeti verdikten sonra para talep edebilirsin. Başka şansın yok.
İşte evet, o kısım çok kötü.
Tavşan sevdiriyorlar falan.
Otel gibi değil hani.
Bir de bunun şeyi var. Reverse işleyen sistemi de var abi.
Anlatabiliyor muyum?
Geliyor mesela.
Sen çalıyorsun falan.
Ve sen şu okey. <laughs> O oynuyor.
<laughs> O sen yerken çalıyorsun, o geliyor
<laughs> Sen yok.
Adam oynuyor.
oturuyor böyle dinliyor. Kalkıyor.
Ver abi ritim kaçırdın diye başlıyor. Ya onun reverse Tenet.
Tenet.
Ters.
Tersten. Şarkıyı tersten çalıyorlar böyle.
<laughs> Tersten çalıyor.
Geriye doğru şarkı.
Ram.
Ram diyor. <laughs> Arkada araba böyle ters dönüyor.
Arkada.
Geri geri koşan biri var.
Arkada böyle şey.
Böyle lokmalar çıkıyor böyle ağzından görüyorsun.
Çok güzel ya.
Saçma sapan. Rakı azalıyor şey.
Haydi. O zaman. <laughs> Biri azalıyor biri artıyor böyle aynı anda.
Artıyor rakı.
Keyifler böyle bitiyor bir anda böyle. Keyif çekiliyor.
Yani.
<laughs>
Kırmızılıklar gidiyor böyle geri doğru.
Aşırı yorgun böyle herkes.
Abi Tenet rakı sofrası çok komikmiş ya.
<laughs>
Masadan birer birer artıyor dostlar.
Tenet meyhanesi.
Ay, İnanılmaz.
Komik ya.
Tenet meyhanesi keşke çeksek bunu, çok komikmiş.
Ah.
<laughs>
Ya bu dünyanın en güzel skeci olabilir bu ya. İnanılmaz bir
Tenet
Abi olur.
şey.
rakısı.
Ve çekilir bu arada. Rahat da çekilir yani.
Yıllardır ben uzun zamandır bu kadar gülmemiştim.
<laughs> Gerçekten.
Kitlendim.
Hesap geliyor başta değil mi? İlk hesap.
<laughs> İlk hesabı
<laughs> Kesin var.
İlk böyle 700 lira çekiyorsun sonra var.
<laughs> tek başınayken artıyor insanlar tak tak ve rakılar da olmaya başlıyor.
Sonra gelir gelmez 700 lira ödüyorsun böyle.
Usta biz <laughs> üç kalamar ne ara yedik ya diyor böyle kalamarlar geliyor sonra.
<laughs>
<laughs> Zınk zınk zınk.
Kalamarlar ısınıyor böyle su.
Çok güzel. <laughs>
<laughs>
Saçma sapan.
Of.
Tarator oluyor böyle.
Benim reverse metot dedim.
Herkes çok sarhoş başlaması çok güzel.
<laughs> Abi çok iyiydi ben. <laughs> Oh.
<laughs> Falan.
<laughs> Tekrarlansın diye giriliyor böyle konuya.
Duruyor. <laughs>
Tekrarlanıyor gerçekten.
<laughs> Tekrarlanıyor. Benim normalde reverse dediğim şey bu arada çok farklıydı. Olay şu: adam geliyor çalıyor. Sonra senin bundan rahatsız olduğunu fark ediyor. Bu rahatsızlığı gidermek için, hani gitmek için para istiyor. Yani parayı verene kadar çalmaya
Nasıl yani?
Doğru diyorsun galiba.
devam ediyor falan.
Aa.
Bir de o sistem var, evet.
Öyle oluyor. Doğru diyor.
Korkunç.
Çünkü benim başıma hep o geldi yani.
Hı hı.
Anlatıyorum ya, 10 tane adam yani hiç keyifli bir şey yok yani hani.
Evet işte.
Keyifli tek şey o muhabbet, onun da sen şey yapıyorsun orada hani
Hı hı. <laughs> Evet.
Duyamıyorum arkadaşlar.
mahvediyorsun böyle.
Duyamıyorsun. Yok yok
Tok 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 böyle hani.
<laughs>
duyamazsın ya hani.
<laughs> Bakıyorum arkadaşıma tok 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 diye ses var böyle.
<laughs> Top.
Abi bir saniye falan diye gibi muhabbetler.
İşte yani kesinlikle bir tane aşırı böyle hani özgüvenli alfa bir erkek gerekiyor.
Hı hı.
Yani onu söyleyeyim.
Abi evet.
Bizlik iş değil çünkü mesela Taylan benim arkadaşım şey yaptı. Abicim istemiyoruz yaptı.
Ben alfalık yapıyorum öyle konularda.
Bam.
Hı.
Çünkü rahatsız oluyorum lan bir noktada. Yani bir noktada tamam artık yeter yani.
Yani
Hani.
Yani
çok ama yani ben bazen şey yapıyorum hani Ya hayır falan yapıyorum da benim neden?
Çok nazik söylüyorsun.
İstemiyoruz.
Evet.
Ben bir neyse onu anlat.
Yani evet, ben kırmak istemiyorum kimseyi.
Hı hı. Evet işte.
Tamam da.
Yok abi ilgilenmiyoruz. Teşekkür ederiz ama işlemiyor bu sistem. Orada hakikaten alfa böyle şey.
O çalgıcılar biraz daha zor evet. Onlar brutalde.
Hı hı. Brutalde.
Brutalde.
Bilerek ya işte dediğin doğru, o yüzden bilerek yaptıklarına.
Evet işte.
Kırçıllı kelimesini konuşalım mı biraz da?
Kırçıllı.
Kırçıllığı konuşalım abi.
Aa, hemen konuşalım.
Kırçıllı kelimesi.
O şey mi?
Kırçıllı pütür gibi bir şey mi?
Böyle ben söylenince bile bir böyle enseniz şey olmuyor mu ya?
Evet işte.
Bana şey gibi geliyor, sakalda böyle beyazlık falan.
Kırçıllı gibi bir şey evet.
Değil mi?
Öyle mi?
Bana öyle geliyor.
Kırçıl.
Benim gözümde şey canlandı. Böyle pütürlü yüzey, hani rahatsız
O da var.
Sinan Akçıl.
oluyorsun gibi.
Zımpara.
Kırçıllı sakal var ya böyle.
Öyle mi oluyor?
Hı hı.
Hı.
Ha doğru mu? O, ama o şey galiba, değil mi? Hani
Araya gri düşmüş sakal.
Hı hı.
gri mi yoksa şey mi?
Beyaz mı yoksa?
Beyaz mı? Ya da kır dediğimiz hani yarı gri yarı
Yok.
Kır mı?
siyah böyle.
Hayır, hayır, turuncu gibi mi?
Ha.
Eflatun yavru ağzı <laughs> falan böyle
Ya, o da
Yavru
şey.
olabilir. Vişne çürüğü.
falan.
Yavru ağzı.
Vişne çürüğü abi orada.
Oğlum yavru ağzı korkunç bir şey değil mi ya?
Yavru ağzı
Evet
Böyle
pembe değil mi?
yani
boyacıda bir anda garip bir olmuyor mu diyaloglar?
bir anda bir
Ben hiç
Abla sarım
yavrunun
şaşırdım.
var, mavim var, yavru ağzı.
evet.
Evet bir anda aa falan.
Dın, dın falan aşırı erotikleşiyor bir
Ha. <laughs>
Bir şey diyeceğim, hangi yavrunun ağzı o?
anda. <laughs>
Çok bilmediğim için soruyorum.
Evet yani
Bir şaka değil yani. Yavru ağzı
spesifik bir yavrunun ağzı olması lazım değil mi mantıken yani.
Genel olarak böyle bir şeylerin ağzı, hayvan yavrusunun ağzı pembe olur diye mi?
gagaya mı benziyor? Ha, gagadan herhalde.
Hı hı.
Bilmiyorum, ben pembe diye varsa.
Gaga
Yavru
Ama gaga çok
rengi.
ağzı pembe mi Özgür?
değişiyor ya gaga rengi.
Bilen yazsın ya.
Pembe tonu mu?
Yavru ağzı.
Pembe değildir. Ya,
Kavun içi gibi mi böyle değil mi sanki?
Hı hı.
o zaman ben yanlış
Turuncuya mı yakın?
Turuncu.
biliyorum.
Ben daha çok böyle bir pembenin koyu tonu gibi geldi. Hani yani vişne çürüğü falan belki.
Ha.
Değil mi?
Gibi.
Olmadı.
Bir de şey vardı ya, böyle yaya geçidi vardı. Şeyle yazmışlar. Yani şimdi yayaya yol verin yazamıyorsun ya.
<laughs> Evet.
Evet.
<laughs> Böyle bir anda neşeli bir tabelaya
<laughs>
<laughs> Ya ya ya.
dönüşüyor. Yayaya. Yaya yol verin.
Ya. Ha.
Hı hı.
Kesmeli yazmışlar.
Aa.
Orada hep şeyi hayal ederdim. Yaya Ture duruyor böyle orada.
Evet, evet.
<laughs>
Hadi bana yol verin falan.
<laughs> Sadece ona yol veriliyor ama değil mi?
Garip böyle. Öyle de bir...
Başka kimseyi umursamıyorlar yani.
<laughs> Hani o kesme yüzünden sadece.
Hı hı.
Yaya Toure mi?
Yani orada böyle o
<laughs>
<laughs>
lokal Yaya Ture var orada falan.
Aynen. <laughs> Lokal.
Saçma sapan.
Ya.
Ya ya ya.
Yayaya yol verin falan bir anda.
Evet ama bir anda Hande Yener şarkısını <laughs>
Şa şa şa. Evet, orada geçiyorsun şa şa şa.
Ya. <laughs>
<laughs> Biraz ileride de öyle bir şey bekliyor insan.
Evet.
O olmayınca bir şaşırıyorsun.
Hani <clears throat> yaya yol deyince işte geçebilirsiniz falan bir ters bir şey bekliyorsun yani.
Şa şa şa. Inception böyle.
Bu arada benim şey hobim vardı. Hobi mi denir artık ne denir buna bilmiyorum. Sıkma meyve suyu içme olayını ben çok seviyordum ve bu yüzden tabii ki Berk beni yaşlı olmakla itham ediyor. Bunu zaten söylememe bile gerek yoktur. Sıkma meyve suyum kapanmış geçen gün. Bu
Ya sıkma meyve suyu içmekle sıkma meyve sucum olması arasında 20 yaş var.
Nasıl? Pardon, ne? Evet ha. Ben orada zaten problem yaşadım.
baya orada evet işte atomcu da dedikleri şey bu arada.
Yani ustam selam diye girdiğin yerlerin sayısı ne kadar çoksa
Ustam selam abi ne haber ya ne yaptın o işi diye <laughs> giriyorum ben oraya baya yani.
sayı o kadar yaş almış oluyor.
Adam da yani bana önceki işinden falan da bahsetti. Baya böyle muhabbet ediyoruz, anlık güncellemeleri alıyordu.
Neydi önceki işi?
Kartelmiş.
Gemiciymiş önceden. <laughs> Ben kartel olabilir bu arada gerçekten yani.
Hı.
Denizciymiş adam. Neyse.
Orası kapanmış ve kapanınca böyle insan boşluğa düşüyor ister istemez. Ya da sadece ben boşluğa düşüyorum bilmiyorum. Hani bir o
Ne sen düşüyorsun?
Abi atom böyle bir şey için çok iddialı değil mi ya?
Evet.
Yani <laughs> bunu bir konuşalım bence baştan.
evet abi onu evet konuşalım yani.
Atom.
Hı hı.
Yani en baştan bunu bir...
Ne var içinde?
En baştan
Nar, portakal,
Nar.
nar, bal, muz,
muz.
Abi nasıl atom ya?
süt falan yani.
<laughs> Yani nasıl yani? Hani neyi atom ki bunun?
Hı.
Yapı taşları, yapı taşı mı yani bu ne?
Niye atom? Evet işte ne olur proton nötron olmadığı
Atom.
Atom.
kesin yani.
<laughs> Atom bombası da değil yani.
<laughs> Atom.
Atom. Yani öyle güçlü bir şey imajı yaratmıyor ki atom.
Evet.
En küçük yapı taşı diyor. <laughs> Niye ben bundan etkilenmem mi gerekiyor?
<laughs>
Atom yapayım mı sana falan?
Evet evet.
Güçlü bir
Hmm.
<laughs> Bunu yapabiliyor musun ya da
kelime mi?
Molekül alalım.
<laughs>
hani?
<laughs> Molekül mü çıldırmış
<laughs>
Baba bir molekül atayım abi gibi saçma sapan.
olmalı falan. Aman tanrım, molekül mü falan.
Abim elimde bir foton geldi bana yeni üf diye.
Foton.
Foton. Oo, foton geldi.
İki elektron çaktık devam ettik geceye falan gibi bir şey, öyle bir şey.
<laughs> Ha, tamam geç.
<laughs> Fizikçiler böyle.
<laughs>
<laughs> Bütün <laughs>
<laughs>
CERN'den çıkışta böyle baba.
Aynen. Baba.
<laughs>
<laughs> Abim
bir atom çakalım mı?
Baba vallahi
abi bir ayırmışım o nötronu üf diye yani.
çok güzel oldu bugün ya.
Çarpıştıralım şunları bayağı bir gün.
İnanılmaz.
<laughs> Bam bam.
Oğlum 3 tane atom yazmışlar. <laughs> Böyle hesap gelmiş.
<laughs> Orada da böyle abi tekrarlansın mı?
Orada 3 tane atom var
<laughs> Yine.
Ya bütün meyve suyu atomcuların aslında fizikçi olduğunu şu
burada.
Evet.
an
Öğrendim
<laughs> Şu
öğrenmemiz.
evet. Yani eski fen bilgisi öğretmenlerinden herhalde oluyor.
anda fark ettik yani. Hı hı. O meşhur konferans var ya, dünyanın en iyi fizikçileri yan yana futbol takımı gibi poz veriyorlar böyle, biliyorsunuz değil mi o fotoğrafı?
Teorik fizikçi. <laughs> Öyle bir şey mi var?
Yani Planck mlank var.
Planck, Einstein falan, Marie Curie falan hepsi yan yana böyle.
Ha, okey, biliyorum.
Toplam IQ 7 milyar
<laughs> Yedim.
Ha, o fotoğraf bana hiç gerçek gibi gelmemişti.
fotoğraftaki.
Gerçekmiş.
Gerçek abi evet yani.
Gerçekten.
Ya inanılmaz çünkü hani bayağı gelmiş
Hı hı. Planck böyle.
Planck keşke Planck yapıyor olsaydı
geçmiş en zeki insanlar.
<laughs> Planck.
o fotoğrafta. Öyle bir eksik.
Evet evet.
Önde böyle.
Onu bulmuş.
<laughs>
Önde böyle bir Planck.
Planck sabiti diyor.
Onu bulmuş böyle.
Planck sabitini o zannediyordu.
İşte ben bilmem enerjinin bilmem nesi.
<laughs> Abi 15 dakika.
Ben şunu buldum. Ben de bunu buldum.
Ben de böyle
Ben de oğlum.
Hadi bakayım.
Ama
<laughs>
O da karnı görece fizikçi sayılır ya o da böyle.
yük karna bindireceğim diyor böyle. Görece mi?
<laughs> Görece
Ürgüp görece.
Görece işte görece fizikçi var böyle iki teorik fizik, görece fizik oluyor.
<laughs> gibi. Hı hı. Görece fizik tabii canım.
Görece fizikçi, Göreme'nin bir Görece ilçesindeki Kapadokya.
Hı hı. Göremenin bir de Ahmet Buhan'ın kitapları da var böyle yine bunu anlatan
Ahmet Doğan
Hmm.
diye.
efsaneydi.
Siverek okuyoruz.
<laughs> Siverek.
Siverek ayrılanlar.
<laughs> Sadece illerden bahsediyorlar.
Urfa'ya selam.
Evet Nusaybin. <laughs> Bir anda
<laughs>
İlle de roman olsun.
ilçelerden.
<clears throat> Yani keyif.
Ne? Demin bir Yalvaç Ural'dan mı bahsettiniz?
Aa, Ural Dağları'ndan bahsettim.
Oha. Evet
Bir dakika.
<laughs>
Ural Altay dil ailesinden bahsediyorduk en son.
Yok hayır, kimden bahsettiniz? Dur.
Hayır lan.
Yalvaç Ural değil.
Balık Ayhan
Hayır
Balık Ayhan.
mı?
hayır. Biraz önce.
Yalvaç Ural, Ahmet Boğan.
Aa, Max Planck de.
Christopher Ahmet Bey.
Ahmet Boğan.
Ahmet Buhan.
Ha, çünkü niye Yalvaç Ural'la benzettim ki? O da şey neydi?
Ama o aynı yaşlarda bulma şey bilmece şeyi vardı.
Evet evet.
Evet,
Bak
O dönemler karşımıza
matematik.
bir şey değil mi?
çıkan.
Soğuk şakanın mucididir aslında.
Yalvaç Ural. Bak dad joke.
Düşününce.
Hepsi dad joke.
Hı hı.
Yalvaç Ural, evet doğru.
Düşündüğün zaman hepsi dad joke onların.
Doğru. Doğru bak.
Başlatan adam falan.
Yalvaç Ural başlattı
Yani,
Hı hı.
hakikaten o olayı.
aynen öyle. Sonra üstümüze kaldı falan.
<laughs> Bir anda.
Abi üstümüze kaldı. Bir gün Yalvaç Ural'ı mı çağırsak ya?
Niye Yalvaç Ural deniyor falan diye hiç her şeyi artık saçma
<laughs>
O pembe bir şey değil mi ya?
sorgulama.
<laughs>
Sonra saçma şeyi sorgulamaya başladım.
Abi yok, turuncu gibi hatırlıyorum ben de <laughs> bir anda.
Şu anda bak hissediyorum ben amma boş yapmışlar ya. Bak şu an yorumda.
Evet.
<laughs> Abi bomboş çünkü yani.
Ya biz buraya geliyoruz bu arada.
Ay ay.
Şunu oturtalım.
Hı hı.
Neden bomboş?
Evet.
Çünkü inanmıyorsunuz hiç. Yani biz buraya geliyoruz. Hiçbir şey yok. Yani boşluk.
Boşluk.
Biz boş yapıyoruz zaten ya.
Aynı konuyu bile konuşmuyoruz. Aynen. Şu hiçbir konuştuğumuz konu işte videonun içinde konuşulmadı.
Evet. Bir anda ortaya çıktı.
Yani
Meyve suyu hariç. Meyve suyu benim aklımdaydı.
Meyve suyu senin tabii ki aklında.
meyve suyu aklında mı?
Hep aklında.
Aklımdaydı.
Hazırlık yaparak mı geliyorsun?
Meyve suyu konusunda hazırlık yaptım.
Aklındaki diğer şeylere bir bakıyorum.
Hemen abi. Abi.
Abi Kemal Kükrer turşu. Yani böyle şeyler var Tuğcan'ın aklında
Evet.
NBA,
sürekli.
NBA. O zaten hep bir yerde
NBA,
F1'den
duruyor.
Antep fıstığı.
bahsediyoruz.
Abi zorla Formula 1 izletmeye başladım <laughs> belki.
Bir şey diyeceğim. Gerçekten bizi müptela yaptı.
Bak dinle. Dinle ama.
Ya bir F1 hastası zaten bu şekilde hayatta kalıyor.
Hiçbir
<laughs>
Başka
cinsel
Bulaştırmam
insanlara
tabii.
lazım.
saldırarak, bu hastalığı
Evet.
Hiçbir cinsel
bulaştırarak.
Hı hı.
aktivitem yok. O tanıştırdığından beri.
<laughs> Yok yok, komple.
Ya Formula 1 yani motorlu ve hızlı şeyler izleye izleye
Sildim yani.
<laughs> Bitiyor zaten.
hiç ben cumartesi günleri yani öyle bir aktivite yapardım.
Evet.
Artık şeker gibi bir insanım diyorsun.
Artık hiçbir şekilde yani hiç gerek de yok.
<laughs> Ya bak.
Hissetmiyorum bile aşağıyı yani.
Berk'ten şöyle bir şey geldi, mesaj geldi geçen hafta. Sıralama turlarını da mı izlesek?
Heh.
Bak gerçekten.
Sadece pazardı bu. Sadece pazar günkü date'lerimi iptal ediyordum önceden.
<laughs> Artık
Şimdi cumartesi pazar bir de sıralama
Sıralama turlarına
sıralama turları.
turları var.
geçtiysen zaten Tinder falan kapatma noktasındasın şu anda.
İnanılmaz yani bayağı hiç sıfır zaten yoktu.
Yok yok. Aynen.
Ha, süper.
Instagram'dan hiç kimseye mesaj atmıyorum öyle söyleyeyim yani.
Twitter'ı kapattı. <laughs> İzlediğimden beri.
Öyle bir vazgeçmişlik oluştu.
Yani
Formula 1 hayranlarına da buradan sevgiler. Sizi çok iyi anlıyorum.
Sevgiler, selamlar. Ama <laughs> artamıyorlar.
<laughs> Yok.
Nesillerin devamı gelemiyor. O üzücü biraz yani.
bir şey diyeceğim.
O yüzden az kişiler.
Bu ya inanılmaz şey olabilir hakikaten. Yani inanılmaz cahilce olabilir ama nedir abi
Hı hı.
Estağfurullah.
eğlenceli olan? Ne, hakikaten çünkü yani onu anlamıyorum.
Ya şöyle.
Hani şeyde
Çok hızlı şeyler olmasa ekranda.
başka <laughs> yani başka bir şey yok mu hakikaten?
<laughs> Hayır bu değil, hayır. Evet.
Yani çünkü bakıyorum ya yok,
Yok şöyle bir şey.
Hı.
anlamıyorum.
Ben drama için izliyorum.
Anlat.
Yani drama çıksın. İşte o oluyor.
Drama oluyor bu arada yani.
Yani mesela hani o araba onu yenecek mi? Umurumda değil yani. O araba onu geçsin hiç isterse hiçbirini geçmesin yani.
<laughs> Hı hı.
Drama olacak mı? O böyle çekiş böyle o böyle değdirecek mi falan arkadan? Böyle şeyler oluyor.
Ha.
Hı hı.
Ha.
O araba onun tekerleğine böyle vuracak mı falan.
Metrobüste olan herhangi bir şey yani.
Ve geçen hafta Monza'yı seyrettik gerçekten.
Evet. Berk'in en sevdiği pist bu
Evet.
Dünyanın en dramalı şeyiydi falan.
arada. Yarışı oldu. Yani birinin böyle frenleri tutmadı.
İnanılmaz böyle.
O yüzden şey girdi.
5 dakikada bir kaza oluyor falan böyle inanılmaz bir
Evet. Yani kaza oldu, ceza geldi birinin hatasından dolayı millet geriye düştü falan. Trafik oldu. İnanılmaz şeyler oldu yani yarışta böyle.
böyle yani drama tarafı çekiyor.
Hı hı.
Ulan acaba şimdi ne olacak diyorsun. Yoksa ne neyi geçecek bu arkadaş heyecanlanıyor o tarafında.
Evet işte. Hı hı.
Ya çünkü arabaları da biliyorsun değil mi sen?
Evet, o sadece bende var. Evet.
Yani böyle arabanın farkları işte bu araba bu yüzden şu şöyle.
Yani şu bir de şöyle bir basitliği var abi.
Nispeten yani çok evet.
Mesela futbol izlerken maçı hani şeyi düşünüyorsun. Ulan işte nasıl bir taktik? İşte taktiği çözmeye
Hı hı.
Hı hı hı.
çalışıyorsun falan. Hani aa şimdi değiştirdiler taktiği falan. Şöyle bir konuşma oluyor Formula 1'de. Kanka diyorum bu adam niye önde? Abi çünkü onun arabası iyi. Bitti.
Bitti. <laughs> Yani gerçekten evet.
<laughs> Bu kadar basit böyle.
E doğru evet.
Çünkü aynen.
Bu kadar basit. Arabası iyi.
Ya, evet işte.
Tamam diyorsun geçiyoruz. Yani Hamilton niye sürekli birinci? Abi arabası iyi dedi. Konu kapandı.
Arabası.
Ama futbol olsa abi bu adam niye iyi?
Hı.
Abi bak işte o Barcelona'da oynarken falan
O o kadar da iyi değil diye
Evet evet.
falan filan yani.
arkasından biri
Tabii canım.
Tabii tabii.
gelecek ha.
Hiç şeye gerek yok. Bak pas hatası yaptı.
Yani hiç böyle her şey çok net, anladın mı?
Yok.
Yani biri takla, evet biri takla attı mesela falan.
Hı hı. <laughs> Mesela.
<laughs>
Çok net her şey yani. Hani hiç.
Ya bana şöyle bir soru geldi. Bu tekerleklerin renkleri niye farklı diye bir
Niye farklı?
Mesela
soru geldi. O sertlik seviyesini ayarlıyor mesela tekerleklerin.
sertlik seviyesini onu bak şimdi o konu bizde.
Bunu konusunda çok detay bildiğin zaman daha sertlikleri de ayarlanıyor.
Doğru yerdesin.
<laughs> Orada
Doğru yerdesin sertlik seviyesi.
<laughs> Evet.
ama işte Formula 1 ama Formula <laughs> 1 izleyen birinin sertlik seviyesinden bahsetmesi de
<laughs> Bizim ayrıca programımız var belki sertlik seviyesi diye.
Evet.
çok
Soft'a doğru gidiyor abi izledikçe.
<laughs>
bir yani gerçekten başarı
Buradan
Evet.
diyebilirim.
sevgiler bütün Formula hayranları.
Formula.
Türbüşon diye bir şey var. Ben bunun da çok iddialı olduğunu düşünüyorum.
Türbüşon evet.
Şu şey değil mi?
Yani şu evet fıtı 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 yani.
Hı hı. Bir Demet tiyatroda da vardı hatta adamın lakabı niyeyse.
Türbüşon, aynen Türbüşon abi vardı.
Yani
Şöyle yürüyordu diye mi? Böyle buradan
bilmiyorum.
Aa çok
basılıyor ya tribüşon.
Kollarını böyle mi açıyordu acaba yani?
mantıklıymış lan. Çok mantıklıymış.
Böyle.
Acaba hani böyle yürüyordu hani dayı
Hı hı. Evet evet.
Hakikaten olabilir.
karakterlere tribüşon denmesi bana hep o yüzden gibi gelmişti de.
Aa.
Böyle biriydi.
Ya emin değilim.
Ya öyleyse çok ciddi aydınlanma yaşadık şu anda yani.
Emin değilim ya. Yani sallıyor da olabilirim bu arada. Belki de
Bence öyle falan hemen
<laughs> Yok yok.
<laughs> orijin hikayesi belki çok farklıdır.
Biz buna okeyiz abi şu anda. Bu beni yani mutlu etti.
Türbüşon ve Röbdöşambır arasında gidip geliyorum.
Çok da
İkisi bak mesela ikisi de çok elit geliyor kulağa.
İkisi de Ural Altay dil ailesinden.
Hı hı.
Mesela.
Mesela.
<laughs> Saçma ikisi de değil.
<laughs> Değil ya.
<laughs> Fransızcadan ikisi de.
Büyük ihtimal Hint Avrupa'dan evet yani oradan.
Değil mi? Fransızcadan.
Röp de Chambre Fransızcadan.
Bu arada Hint Avrupa hareketimi gördün mü?
O ne?
Hani şey dünya haritası Hindistan'dan Avrupa'ya doğru gidiyormuş gibi denizden göstermeye çalıştım.
Hint Avrupa krateri mi o ne o?
Beynim yandı o arada yani.
Dil ailelerini hiç bilmiyorum ben ya.
Anladım.
Ural Altay'ı biliyorum sadece.
Ural Altay. Ural Altay çok masraflı bak.
Ural Altay. O da böyle. <laughs>
Uraltay deyip yine orada da tasarruf yapabilirsiniz.
Evet. Evet.
Evet, zaten dil ailesi değil mi bu?
Bir şeyde daha tasarruf yapabiliyorduk.
Hı hı. Senin bu hecelerle evet çok ciddi şeyin var ya.
Neydi? Evet var.
Ki sonsuza kadar video çekecek olmamız lazım.
Yok yok, akacak bu.
Evet.
<laughs> Şu anda kimse yok
Bitiremiyoruz çünkü
<laughs> Kimse yok.
kameraların başında.
evet, kimse kameranın başında değil. Artı Watch genellikle bir şey yapıyordu.
Hı hı.
Bir yerden bağlıyordu.
Çişi geliyordu, acıkıyordu falan.
Evet, şu
Öyle
Evet evet.
anda öyle bir
bir şu an üçümüz de
Hı hı.
insan yok. Evet.
sonsuza gideriz yemin ediyorum.
Biz daha dayanıklıyız galiba evet bu konuda yani.
Daha dayanıklıyız.
Biz sonsuz son.
Biz ölüyoruz böyle kamera önünde.
<laughs>
<laughs> Bizi bırakınca biz ölüyoruz en sonunda.
Yayınlar. Oğlum yayınlarda da öyle ya. Ben böyle bazen unutuyorum çişe gitmeyi falan ve çok tehlikeli yani,
Aynen.
Öf.
korkunç.
Ben kahve alıyorum. Kahve alırken diyorum ki her kahve aldığımda diyorum ki çişimi de yaparım bu sefer.
Hı hı.
Her seferinde yapmıyorum. O gittikçe daha da büyüyor.
Evet.
Ay.
Unutuluyor. 4 saat falan.
Sonra hani böyle yayını devirip falan gidiyorum en sonunda.
<laughs>
Geçen bir Euro Truck şey yayını yaptım böyle. Yani çok fazla dikkat etmedim tam kaç saatlik yol olduğuna, böyle seçtik işte.
Hı.
Almanya'dan Türkiye'ye geliyoruz.
Hı hı.
Hı.
Bir de böyle Almancı RPS yaptım falan. Oğlum 36 saatlik yol seçmişim.
Oha.
<laughs> Yayın böyle 5 saat falan sürdü.
<laughs>
Aa.
Abi dedim gerçekten ya kamyonla gelsem böyle yorulurum. <laughs>
Bu kadar sürer yani.
Aa.
Böyle unutmuşum çişimi yapmayı falan,
Of, of çok kötü.
O korkunç ya.
inanılmazdı ya böyle. Bitti yayın böyle, yok dedim ben bir daha yayın açmam bir ay falan yani böyle bir
Hı. <laughs>
<laughs>
saçmalık yok ya.
Aynen.
Niye
Gerçekten geldim ben yani.
Gerçekten.
bu kadar yoruldum ya ben?
Ya şey South Park'ın bölümü vardı ya, World of Warcraft'ın başından kalkmamak için altlarına bez
<laughs> Bu eğlenceli değil.
Ha.
bağlayıp oturuyorlardı. Ben bayağı ona döndürsün ki yani.
<laughs>
<laughs> Evet. Bununla
South Park'tan örnek vermek 2002'de bitmedi mi ya?
Evet. Yo, ben de 2005'te falan izledim zaten bölümü, o yüzden oradan bence.
Hadi bakalım, tamamdır. Hadi o bölümü yok mu ya South Park'ta?
Müthiş abi, müthiş.
2006'daki date'lerde kullanılan, hala kullanılıyor mu bilmiyorum.
Hı hı.
Yani kullanıyorsanız yazın aşağıya.
Alta yazsınlar. Yazsınlar alta, evet.
alta yazın. Biz de hazır bununla çıkabiliriz herhalde, değil mi?
Hı hı.
Değil mi bir
Evet, yok yok, çıkarız, kesin çıkarız.
South Park'ı sapladık,
bırak
Hadi. Hı hı.
çıkabiliriz.
kursa.
<laughs>
<laughs> Hazır yakıştı.
Gönül, gönül. Öyle bir şey vardı ya çocuklar duymasında. Gönül falan. Yoktu da. <laughs> Evet öyle bir şey
Böyle yap.
Evet.
yapıyordu.
Günlük.
Selami.
Seni.
Selam. Yok selam.
Haluk baba baba diyor 10 saat
Ya
Evet selam.
şey.
Haluk baba baba diyor.
Hı hı.
Ben selam. <laughs> O saat boyunca
<laughs> 10 saat.
Hadi gidelim onu izleyelim bari buradan. <laughs> Bu
Evet.
Aynen.
enerjiyi başka türlü şey yapamayız.
Evet, başka türlü ya da F1 izleriz.
Hadi bakalım.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Hadi bakalım. <laughs>
Yani <laughs> böyle oldu.
Hoşçakalın.
Bonboş gibi. Güzel oldu ya. Hoşçakalın işte.
Keyifli bir reklam da yaptık bu arada.
Aa evet. Garena Free Fire'ı unutmayın onu.
Hı hı.
Eğer videoyu ortadan açtıysanız niye yapasınız böyle bir şey?
Evet, o da yazıyor aşağıda.
Başa gidin, orada reklam var,
Hı hı.
Aynen.
izleyin onu. <laughs> Hadi
Aynen.
<laughs>
görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> İyi. Tam gidin artık.
Haydi bakalım.
Evet.